Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Video açtım, ben kesmiştim. Burada başlamak istedim arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün yeni gelen skol loot'uyla win alacağız. Bunların hepsini arkadaşlar videoda açacağım. Biriktiriyorum. Güzel bir şey verir inşallah. Bugün çıkaracağım. Bunlar tamam. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün dediğim gibi yeni gelen skol loot yapacağız. Arkadaşlar, ben sabah skol atladım oraya. Video çekmiştim. Normal atladım. %38 TL buldu. Topladım. Adam falan öldürdüm herkese. İşaret fişeği buldum. Attım. İşaret fişeği çıktı hatta. Düdükten beleş. İnşallah yine çıkar. P90 vermişti. Sonra M4'lü buz diyarlı bir adam vardı. Geldi beni öldürdü ve P90 gitti arkadaşlar. Arkadaşlar, beğenip abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, bu arada bu videoda çok konuşmayacağım. Videoda odaklanacağım azıcık. Şimdi çok şey yapamıyorum. O yüzden niye konuşmuyorum falan diye yorumlara yazmayın. Fazla konuşmayacağım bu videoda. Haberiniz olsun. Evet, ben skola kaçırdım. Arkadaşlar, uçak sahibi benim de, benim uçak desenim vardı da. Olmadı ama. Ben de var benim ama uçak desenim. Bilmiyorum, PUBG Selim YT. Arkadaşlar, skoldan geçmiyor skola. Şu an geleceğini düşünmem yani, gelmezler. Ama belki ölenler atlayabilir. Ölenler atlayabilir. O yüzden ben direkt şimdi atladım. Şu geliyor herhalde arkadaşlar. Skolata. Evet. <coughs> Güzel, şuradan da şeylerimiz çıkıyor. Sakri sakri. De bu niye buraya doğru geliyor? Sonra gitsin. Benim yerime geldi. Arkadaşlar, bu da böyle geliyor ya. Gitsene. Arkadaşlar, bu da geliyor. Niye beni takip ediyor, gider misin? Nerede lan bu? Arkadaşlar bakın, o da oraya geliyor. Arkadaşlar, o da geliyor buraya. Ulan sen niye geliyorsun? Ben seni havada öldürürüm, ağlarsın. Tamam. Arkadaşlar, silah bulamadım. Havada öldürdüm de silah bulamadım.
Arkadaşlar ulti bozuk iyi. Evet, arkadaşlar bu arada şu aydan MG falan da çıkıyor. Çıkarsa iyi olur. Direkt. Hı, hadi görüşürüz. Çok bakmayın, tamam. Of arkadaşlar S12 al. Al. Şimdi bu adam azıcık bir sıkıntı yaratacak gibi geliyor. Seli. P. Ya alacağım.
I need a scope. I need a scope.
Evet, arkadaşlar. Ben arkadaşlar çağırdım. GP aldım arkadaşlar. 4x bulursak tek burada. Bırakacağım. Murat. Mermileri kalsın, M4 bulabiliriz. Arkadaşlar bu arabalar ne ya? Kafayı yiyeceğim. Aşağıdaki ayıyı mı açıyor? Arkadaşlar bunlar kim ya? Kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar ben şuradaki direkt para sandığına gideceğim. Bombayı aldım. Heh. 5 lira. Para sandığı var orada. İnşallah para verir. Arada vermiyor para sandığı. Evet Allahu Ekber. Arkadaşlar ben bunu dışarıda sandım. Arkadaşlar bunun lootunu alamıyoruz. Doğru, kusura bakmayın. Bu mermiler bizdeydi. Ne aldık ki biz bundan arkadaşlar? Şey aldık herhalde. Arkadaşlar bunlar niye buraya iniyor? Arkadaşlar 4x dedik, 4x geldi. AKM, M4 her şey. Var da gidin ya. Arkadaşlar para sandığı var. Para sandığını onu almam lazım. Adamları alırsa onları lootunu alamam paraları. Acilen bu para sandığını almam lazım. Yes. Güzel.
Arkadaşlar çok fazla var. Kişi aşağıda, bir kişi aşağıda herhalde. Arkadaşlar gidin ya. Lazer arkadaşlar, lazer. Gel gel. Şu arabadan nefret ettim arkadaşlar. Arkadaşlar aldık bunu da. Kısar mısın azıcık? Arkadaşlar. Abla. Azıcık kısar mısın? Al lazer al. Avlu mermisi ne kadar şu an bizde? İçinde de 30 var. 8 avgu almak daha mantıklı. Şu an arkadaşlar. O yüzden avgu aldım. Evet. Avgu. Bunu da arkadaşlar bir de ben şey yapacağım. Bir de daha mermi falan alacağım. Şunu şuraya basalım. Basmayalım. Arkadaşlar markete gitmeye karar verdim. Buradan alacağım. Daha ucuz. Git ya. Keşke çatışsa dükkanlarda.
Alacağım. Bir alacağım. İçindeki mermileri almış alacağım. M4 alsak mı arkadaşlar? Kask, yelek alabiliriz. Ama şu anlık gerek yok. Bir M4, bir yelek. Sence nasıl olur? Aynen ya, bir M4, bir de yelek alacağım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, lootumuz iyi. Arkadaşlar bu arada daha demin de ben oynadığımda da bu iki loot vardı bende. Ama işte P90 çıktı. Şimdi bir de buradan alacağım. Şimdi arkadaşlar 3 tanesi, hayır 8 değil. Ne alaka? At. At bir arkadaşlar şunu. Şunları al. Sonra geri al. Şunu at. Al 27 tane, 130 tane. Tamam, 180 mermimiz. Arkadaşlar bir de şu alttaki mermileri aldık mı? Tamam. Ha arkadaşlar uzatılmış. Paramız bitmiş. Nerede bu? Yani ben DP'yi aldım. Ay, şeyi aldığım yerden bir uzatılmış çekeceğim. İnşallah bottur. Çok iyi bot. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Nasıl ya? Uzatılmış. Uzatılmış burada değil miydi ya?
I got supplies.
Zaten de. Uzatılmışımız nerede? Aa. Arkadaşlar uzatılmışım yok. Hangi uzatılmış olacak? Buralara girdik. Tamam, şunu alalım. Yok. Mermi Değil mi almadık ya? Burada da işim var. Arkadaşlar uzaklaşın nerede ya? Şimdi resmen kesecek. Ama bu var. Sadece bu arabayla çıkabiliyoruz. Arkadaşlar korktum ya. Arkadaşlar buraya çıktım arabayla. Millete bak. Acaba hiç kimse yok. Bomba atsam mı? Nerede bu arkadaşlar? Hah, geliyor geliyor. Şimdi kişiler sanmış şuraya. Şu buggy gidiyor zannettim. İyi, arabamıza dönelim. Adam da niye yürüyerek buraya geliyor ki? Bot gibi. Şurası tam katka. Ah lan katka. Katka buradan kaç metredir?
Marked a location.
661 metre. Arkadaşlar düşünsenize buradan oradaki adam öldürüyor.
Watch out!
Bir adam görüyor. Bura yapmışsın. Buraya atarsa iyi olur. Ama alamayacağım. Alamayacak da. Arkadaşlar. Tamam, pusu atarım. Arka tarafa atamam ama. Drop'u gördüm. Yerleşmek istiyorum. Drop göreceğim vermedi.
Topu buradan belki görebilirim. Ya görürüm ben o zaman. Ya 4x'le görür müyüm bilmiyorum arkadaşlar. Tamam ya inşallah. Şöyle yatacağım. Nereye sıktım? Tamam hadi ya. Top şuralara falan düşer tahminim. Yani şuraya düşüyor. Az daha yakına girsek iyi olur da. Ben adamları vuramam gibi arkadaşlar. İmkansız yani, vurursam ilk başarırım. Kaç metre burası? Oradan
Marked a location.
767 metreden vuramam. Nereye hiç kimse drop'a gitmiyor. Arkadaşlar hiç kimse drop'a gitmiyor. Bakalım. Şunu hep drop sanıyor. Ay adam sanıyor. Arkadaşlar drop'a giden yok. Drop burada olsaydı biz gidip alırdık. Kimse de gitmiyor zaten. Harbiden de arkadaşlar kimse gitmiyor şu an drop'a. Alanın tam ortasında sayılırız. Aha, fişek attılar. MK MGP 90 yanlışlıkla sıktım. Şu şeyi görürsek iyi olur. Öldürürüz. Şöyle ses sonrasında toplamayı kapatıyorum. Kapat. Neler var? Ötelisi AKM DP. Hadi güzel.
Arkadaşlar oyun drop attı. Şurada da fişek attılar. Ama işte ki fişeği yapmadı oyun. Neyse arkadaşlar. Da araba geliyor. Nasıl vuramıyorum ben ya? Kolsuz oldum. Adam. Hamas var arkadaşlar bunda. Bak demedi demeyin. Hamas. Tuzlu balık roketi. Adamın lootu fena. Fena fena. Alabilsek. Yani arkadaşlar adamın lootu bayağı iyi. Hamas M762. Arkadaşlar uzatılmış alsak 34 mü? Evet. Şu kask güç. Ha arkadaşlar sihirli buzu alacağım. Serbest. Çantayı da alalım. O da serbest zaten. Başka da zaten bir şey alamıyoruz. Kılıç balık şırıngası serbest mi arkadaşlar? Bence o serbest de almayacağım. Hadi almayayım. Daha da adam yapıyorum. Şuradaki adam nereye gitti? Ayak sesi duydum. Arkadaşlar ayak sesi duydum. Ben şu şeye bakacağım. Yat yere. Hop. 7 leşimiz var. Oyunu satmamam lazım. Arkadaşlar ayak sesi. Susar mısın? Ne güzel arkadaşlar, adamın 6x var. O sırada bizdeki taş şurada adam gelmiş. Arabaya bindi, sıkarım. Drop'u aldıkları için drop. Ne yapıyor arkadaşlar? Oy. Geç at. Arkadaşlar şunu rushlasam iyi olur gibi.
Fuck. Fuck. Arkadaşlar. Arkadaşlar, o beni nasıl aldı? Yenilgi tekrar acil. O beni nasıl aldı arkadaşlar? M4 şöyle, tamam. Hadi sene. Arkadaşlar. Ne oldu? Oyun attı bir anda. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar anlamadım nasıl öldüğümü. Gördünüz. Adam araçladım. Canı azdı. Sıktım. Adam da sıkmadı. Direkt öldüm arkadaşlar. Ama sıkıntı yok. Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Yarınki videoda görüşürüz dediğim gibi. Bay bay. Bu arada arkadaşlar yarınki videoda Lipovka loot yapacağız. O da arkadaşlar yeni gelen şey var ya. Belki bildiniz, belki bilmiyorum, belki daha yeni gördüm. Luna Parklı yer var ya arkadaşlar. Sadece onun lootunu yapacağız. İnşallah güzel olur. Arkadaşlar dediğim gibi yarınki videoda görüşürüz. Bay bay. Hepinizi öpüyorum. Beğenip abone olmayı.